Merhaba arkadaşlar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltısı için tavada çörek tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şekerini alıp birkaç dakika karıştırıp mayamızın aktifleşmesi için bekleyelim. Mayamız aktifleşti. İçerisine bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Tekrar şöyle bir karıştıralım. İçerisine unumuzu ilave edip karıştırmaya devam edelim. Pürüzsüz kıvam alana kadar hamurumuzu iyice karıştıralım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalanana kadar diğer malzemelerimizi hazırlayalım. üç yemek kaşığı sıvı yağ tavamıza alalım. bir adet ince ince doğradığımız kuru soğanı ilave edip kavuralım. Soğanlarımızı güzelce kavurduk. İçerisine iki adet ince kıydığımız biberleri, iki adet domatesi, küp, küp şeklinde doğradığımız domateslerimizi de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştıralım. Şöyle bir çay kaşığı tuz. Tekrar şöyle bir karıştıralım.
Domateslerimiz yumuşayana kadar pişirip altını kapatalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Kavurup soğuttuğumuz malzemeyi de hamurumuza ilave edelim. Şöyle doğradığımız bir tutam maydanozumuz var. Onu da içerisine ilave ettikten sonra malzemelerimizi hepsini şöyle bir karıştıralım. Tavamızı ocağımıza aldık. Bir yemek kaşığı sıvı yağ koyalım. Üzerine yaptığımız hamurdan kepçe yardımıyla dökelim. Şöyle üzerini kepçenin tersiyle düzleyelim. Kısık ateşte hamurumuzu pişirelim. Çöreğimiz kızardı. Diğer tarafını da alt üst çevirip aynı şekilde pişirelim. Şöyle kenarlarından sıvı yağ gezdirelim. Çöreğimizin diğer tarafı da pişti arkadaşlar. Havlu kağıt serdiğimiz tabağımıza alalım çöreğimizi. Diğer çöreğimizi de aynı şekilde pişirelim. Tavamıza güzelce yayalım çöreğimizi.
Diğer tarafını da döndürelim. Sıvı yağımızdan kenarlarına gezdirelim. Aynı şekilde pişirelim. Diğer çöreklerimizi de aynı şekilde pişirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kahvaltılık çöreklerimiz hazır. Çok kolay ve pratik bir tarif. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle keserek göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yemesi gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonu kahvaltılarınız için harika bir tarif. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.